Gençler Türkiye Şampiyonası 25-27 Nisan tarihlerinde Adıyaman ilinde Cumhuriyet Spor Salonu'nda yapıldı. Daha önce yapılan grup müsabakalarında ilk 4 dereceyi elde eden sporcuların katılabildiği Türkiye Şampiyonası'na 59 ilden 396 sporcu, 118 idareci ve antrenör olmak üzere 514 kişi katıldı. Edirne'yi erkeklerde Edirne Belediyespor'un başarılı sporcuları 48 kiloda İlham Ertem Lisesi öğrencisi Ertuğrul Kaan Eşme ve 45 kiloda Endüstri Meslek Lisesi öğrencisi Emir Yumurtacı'nın temsil ettiği Türkiye Şampiyonası'nda Kaan Eşme ilk iki maçı kazanarak çıktığı çeyrek final müsabakasını kaybederek Türkiye yedincisi olurken şampiyon tekvandocu Emir Yumurtacı ilk turda Tekirdağ, ikinci turda Elazığ, çeyrek finalde Adanalı rakiplerini yenerek çıktığı yarı final müsabakasında İzmirli rakibine 4-4 biten maç sonunda oynanan altın vuruş raundunda kaybederek Türkiye üçüncüsü oldu. Yarı final müsabakasından sonra düşüncelerini paylaşan Emir Yumurtacı, "Altın vuruşa bırakmamam gereken bir maçtı. İzmirli rakibimle daha önce iki kez karşılaşmış ve ikisinde de yenmiştim. Tüm maçlarımı videoya çekip bana göre hazırlandıklarını biliyordum. Onlar işini iyi yapmış. Her zamanki gibi başarımın en büyük sebebi hocam Metin Eşme. Bu Türkiye derecemde diğerleri gibi Edirne'ye armağan olsun" dedi. Metin Eşme de Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'a desteklerinden dolayı teşekkür etti.